Hoş geldiniz değerli sürücü adayları. Birbirinden güzel ehliyet sorularıyla karşınızdayım. Sorulara geçmeden önce size harika bir haberim var. Çok yakında Crazy Hoca ile ehliyet uygulamamız Play Store'da olacak. Hadi şimdi hep birlikte sorulara geçelim. Abone olmayı unutmayınız. Sisli havalarda hangi ışıklar kullanılmalıdır? A. Uzun farlar. B. Acil ikaz flaşörleri. C. Park lambaları. D. Kısa farlar ve sis lambaları. Cevap: D şıkkı, uzun farlar sis içinde ışığı yansıtarak görüşü azaltır. Bu nedenle kısa far ve sis lambası tercih edilir. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarını önlemede bireysel sorumluluklardan biridir? A. Tehlikeli sollama. B. Hız limitini aşmak. C. Sinyal vermemek. D. Kurallara uygun davranmak. Cevap D şıkkı, kurallara uygun davranmak. Her sürücü bireysel olarak trafik kurallarına uymakla sorumludur. Kazalı bir araca yaklaşırken yapılacak ilk işlem nedir? A. Hemen araca müdahale etmek. B. Kazazedeyi çekmek. C. Güvenliğin sağlanması. D. Yarayı yıkamak. Cevap C şıkkı, güvenliğin sağlanması. İlk yardım öncesi ortamın güvenliği sağlanmazsa yardım eden de zarar görebilir. Kazazede nefes almıyor ancak nabzı varsa ne yapılmalıdır? A. Kalp masajı. B. Suni solunum uygulanır. C. Vücudu sallanır. D. Hiçbir şey yapılmaz. Cevap B şıkkı, suni solunum yapılır. Nabız varsa ama solunum yoksa sadece yapay solunum uygulanır. Araçta hararet göstergesi sürekli yüksekse ne yapılmalıdır? A. Göz ardı edilir. B. Araca yük bindirilir. C. Motor stop edilir. D. Motor soğumaya bırakılır. Cevap D şıkkı, motor soğumaya bırakılır. Hararet yüksekse motoru hemen durdurmak yerine önce soğumasını beklemek gerekir. Aşağıdakilerden hangisi lastiklerin ömrünü uzatır? A. Ani fren yapmak. B. Hızla viraja girmek. C. Sürekli düşük basınçla kullanmak. D. Uygun hava basıncıyla kullanmak. Cevap D şıkkı, doğru hava basıncı lastiklerin dengeli aşınmasını sağlar. Yokuş aşağı inerken fren sistemi arızalanan araçta aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Motor freninden yararlanmalı. B. El freni ani şekilde çekilmeli. C. Boş vitese alınmalı. D. Motor durdurulmalı.
A şıkkı, fren arızası durumunda panik yapmadan motor freni kullanmak gerekir. Yani vites küçültülerek aracın hızının motor aracılığıyla kontrol edilmesi sağlanır. Diğer seçenekler aracı daha da kontrolsüz hale getirir. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybı olan bir kazazede için yapılmaması gereken bir uygulamadır? A. Solunumu kontrol etmek. B. Tıbbi yardım istemek. C. Yüzüne su serpmek veya tokat atmak. D. Dilin hava yolunu kapatmasını önlemek. Cevap C şıkkı, bilinç kaybı olan bir kazazedeye su serpmek ya da tokat atmak doğru bir müdahale değildir. Bu tür hareketler kazazedenin durumunu daha da kötüleştirebilir. Asıl yapılması gereken hava yolunu açık tutmak ve tıbbi yardım istemektir. Aracın motoru çalışırken akü şarj olmuyorsa ilk kontrol edilmesi gereken parça hangisidir? A. Radyatör. B. Alternatör kayışı. C. Vites kutusu. D. Yakıt filtresi. Cevap B. Alternatör, motor çalışırken aküyü şarj eden parçadır. Eğer alternatör kayışı kopmuşsa ya da gevşemişse akü şarj olmaz. Bu nedenle ilk kontrol edilmesi gereken yer alternatör kayışıdır. Bir araca arkadan çarpan sürücü genel olarak hangi durumda asli kusurlu sayılmaz? A. Trafik ışıklarında durmayan araca çarptığında. B. Öndeki aracı takip mesafesine uyarak izlediğinde. C. Yolun daraldığı yerde sollama yaparken. D. Önündeki araç aniden ve işaret vermeden fren yaptığında. D şıkkı. Normalde arkadan çarpan sürücü kusurlu sayılır. Ancak öndeki araç ani fren yapar ve sinyal vermezse, bu durumda sorumluluğun tamamı arkadaki sürücüye ait değildir. Bu özel durumda asli kusur öndeki sürücüye de ait olabilir. Bugünlük bu kadar değerli Crazy Hoca izleyicileri. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.